Bu bölüm için on beş dakikamız başladı. Mutluluk arayışı medeniyetler boyunca evet devam etmiş, başarabilenler, yaklaşanlar olmuş. Antik Yunan, Roma, İslam, Altın Çağ, Rönesans dönemi hepsini tabii böyle bir bütün olarak evet o dönemlerde yaşayan herkes çok mutluydu, huzurluydu, mesuttu diye tarif edemeyiz muhakkak ama yaşayış şekillerinden, yaşam koşullarından, kültürlerinden bazı ipuçları yakalayabiliriz herhalde.
Hı hı. Eee, en azından insanlık ortak. Yani şimdi, eee, insan sürekli olarak değişiyor. Heraklitos her şey akar, her şey değişir diyor. Parmenides de hiçbir şey değişmez diyor. Aynen bu ikisi de insanlık için geçerli. Nihayetinde medeniyetler farklı olsa, coğrafyalar farklı olsa da insanların bütün isteği, biz uygarlık tarihine baktığımızda zorunluluktan özgürlüğe doğru bir çizgi çizdiklerini görüyoruz. Yani doğanın ve diğer zorunlulukların baskısından kurtularak daha özgürleşme. Özgürleştikçe daha mutlu oluyorlar. O yüzden fakat, e, bir de psikocoğrafya diye hocalarımız gelecek.
Hı hı.
Her coğrafyanın da, e, mutluluğu araması noktasında uygarlık tarihine baktığımızda elbette ki farklı enstrümanları, farklı yaklaşımları var. Ama hani, e, mutluluk nereden başlar demişsiniz. Biz kelime olarak biraz, e, kurcaladığımızda milattan önce beşinci yüzyılda Herodot'ta ilk kez mutluluk kelimesinin geçtiğini görüyoruz. Fakat, e, çok enteresan bir şey. Milattan sonra yetmiş dokuz yılı. Bir şehir, İtalya'da Pompei şehri, lanetli bir şehir olarak biliyoruz. Vezüv yanardağı patlıyor ve oradaki herkes ölüyor. Daha sonra on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda arkeolojinin gelişmesiyle Pompei'yi bulduk biliyorsunuz.
Hı hı.
Orada çok enteresan bir fırıncının duvarında bir tabela halinde böyle duvara kazınmış bir şekilde mutluluk burada yatıyor diye. Hani başka bir yer değil de fırıncı olması enteresan ama herhalde açken o taze ekmeğin kokusu ya da fırıncının artık bir reklam çalışması mı diyelim, e, bunları görüyoruz. Bunlardan, bu ve benzeri noktalardan insanların aslında mutluluğu insan olduğu için aradığını, e, kötümser filozoflar mutluluk diye bir şey yoktur, bu sadece acıdan kaçınmaktır da, e, demişler ama tarih boyunca biz bunu görüyoruz.
Hı hı.
Yine programın, e, akışı aslında tarih programın akışınızı doğruluyor.
Hı hı.
E, pek çok uygarlık tarihçisi insanların mutluluğu aşkta, servette ve sanatta arayarak geliştirdiğini bize gösteriyor. Yani bütün uygarlık tarihini özetlediğimizde ortaya çıkan noktalardan biz bunları görmekteyiz. O yüzden mutluluk insanın evrensel bir arayışı ama zamana ve döneme göre tabii ki enstrümanları değişmiş diyebiliriz. Şimdi hangi medeniyeti?
O zaman biraz ayrıntılara girelim.
Tabii ki lütfen.
Medeniyet medeniyet.
Tabii.
Mesela Romalılar için mutluluk konusunda ne diyebiliriz? Iskalamışlar mı, yaşamışlar mı?
Ya Romalılar iyi başladılar aslında. Şimdi her medeniyetin de bir hali var. Mesela Roma medeniyetine baktığımızda Roma ilk başta, e, İtalya'da, e, böyle, e, özgür yurttaşların olduğu, hem çiftçilik yapan hem vatanlar için savunmaya, savaşa giden insanların olduğu bir yerde. Ama Romalıların kendilerinden bir önceki, mesela Büyük İskender'den farklı olarak bir durumları vardı. Mesela Yunanlar daha sanata, yani antik Yunan daha sanata düşkün oldukları gibi Roma aslında düzen, hukuk, güç ve kibir mecrasıydı. Yavaş yavaş zaten büyümesi de e, buna kanıtlık etti.
Hı hı.
Mesela Romalılar için aslında mutluluk nedir dediğin zaman hükmetmek mutluluk, düzen mutluluk. Romalılar kendi düzenlerine uyan diğer halkları serbest bırakmışlardır. Ama düzenlerine uymayanlara hiç acımamışlar. Tabir uygunsa üzerinden silindir gibi geçmişlerdir. Buna baktığımızda Romalılar da ciddi anlamda rakiplerini ezdikçe mutlu olduklarını görüyoruz. Sürekli bir siyasi çekişmeler, birbirlerinin kuyularını kazması vesaire e, bu vardır.
Hı.
Ha, güç, evet, Roma için mutluluk eşittir güç demektir.
Biraz güçle o zaman ilişkilendirilmiş. Evet.
Güçlü oldukları zaman mutlu olmuşlardır. Tabii Roma büyüdükçe işler bozuldu. Ee, özgür yurttaşlar ortadan kalktılar.
Hı hı.
Ee, ortada sadece büyük çiftlik sahipleri, yani efendiler kaldı, latifundia denilen çiftlikler ve pek çok şekilde hem esir edilen hem yoksullaşan köleler kaldı.
Hı hı.
Yani efendiler, köleler ve paralı askerler. Bu tabii Roma'yı ciddi anlamda bir yozlaşmaya itti ve mutsuzluğa itti. Bir de Romalılar kibirliydi. Yani bütün yollar Roma'ya çıkar diyorlar. Bu hem bir kibri ifade eder ama Romalılar insanları, kitleyi mutlu etmeyi biliyorlardı.
Evet.
Mesela e, bu söz boşuna değildir. Çok iyi yolları vardı. Yani bütün imparatorluğu o dönemin şartları için birbirine bağlayan yolları vardı.
Hı hı.
Bu altyapıya iyi yatırım yapmışlar. Su iyi getiriyorlardı. Roma'nın su kemerleri muazzamdır. Bir de Roma hamamları tabii ki.
Evet.
Fakat bir Romalı nasıl mutlu olur diye uygarlık tarihçileri baktığınızda Roma halkından bahsediyorum. Roma halkına şu ikisini veren siyasetçi iktidara gelirdi. Bir, ucuz tahıl, hatta bedava tahıl dağıtan, yani sömürgelerindeki tahılları getiren.
Hı hı.
İki, eğlenceler düzenleyen. Bunu biz hani filmlerden, popüler kültürden gladyatör oyunları, kanlı oyunlara kadar gidiyoruz. Yani ekmek ve sirk diye tabir edilir. Bu eğlence ve ekmeği veren, Romalıları tatmin eden kişi iktidar olarak da iktidara gelirdi.
Evet.
Halk bu ikisini seviyordu. Kitleden bahsediyorum tabii.
Evet, evet.
Romalılar bu noktada iyi altyapı yapmalarına rağmen kibirlerinden ve güç hırslarından dolayı e, mutluluğu ıskaladılar. Ama Horatius ve e, Seneca gibi insanları da çıkararak bugüne kadar bize güzel şeyler de ulaştırdılar elbette.
Peki. Evet. Peki, e, halkı eğlence ve yemek olarak özetleyebiliriz.
Hı hı.
İktidardaki için de güçlü olmak e, mutluluk anlamına geliyordu.
Güçlü olmak tabii ki. Tabii.
Kommagene Krallığı hep biraz ayrı duruyor sanki e, o Anadolu coğrafyasında.
Hı hı hı.
E, çevresinde farklı kültürler var. Kendisi bir e, o kültürleri birleştirmiş.
Hı hı.
Genelde böyle Diyalog ve dengeyle mi bulmuş orada mutluluğu?
Şimdi biraz önce psikocoğrafya dedim ya, bu çok önemli. Şimdi Sezar'ı tanımayan yoktur değil mi? Yani Roma tarihi bilinmez de işte Tiberius'u bilme, bilmez çoğu insan ya da Caligula'yı belki bilir ama Sezar'ı herkes bilir. Caius Caesar.
Evet.
Şimdi Sezar bizim Anadolu'ya geldiği zaman Zile, Tokat Zile'de, o eski adı Zela. Veni, Vidi, Vici. Geldim, gördüm, yendim. Bu kadar net söyleyen bir insandır. Bu bir kibirdir. E, fakat Sezar'ın geldiği Anadolu'nun psikocoğrafyası farklı. Anadolu ta Hattilerden, Hititlerden beri şu özelliği var Anadolu'nun, yani üzerinde bulunduğumuz toprakları.
Hı hı.
Sentezleyici, farklılıkları bir arada yaşatıcı, ötekini itelemeyici bir tavrı var. Biz bunu Hititlerde de görüyoruz. Ee, diğer daha sonraki süreçte de görüyoruz. Türkler geldikten sonra da aynen bu geleneği devam ettirdiğini görüyoruz. İşte Komagene Krallığı da bir Anadolu Krallığı. Aslında o Büyük İskender'in e, öldükten sonra generalleri çekişiyorlar. E, Selevkos'un kurduğu imparatorluk o da parçalanıyor. Hani tavşanın suyunun suyu gibi.
Hı hı.
Burada bu bölgede Komagene Krallığı kuruluyor. Öyle bir bölge ki burası tam tabiriyle e, böyle dört yol ağzı vardır ya yollarda. Dört yol ağzı gibi Batı'yı, Batı dünyasını, İran'ı, Doğu'yu ve Mezopotamya'yı bağlıyor.
Hı hı.
İşte burada Antiochos diye bir adam çıkıyor. Çok bilge bir kral. Ne yapıyor Komagene Krallığı'nda? Bir kere olabildiğince savaştan uzak kalıyor. Öncelikle halkını mutlu etmeye çalışıyor. Altyapı yatırımları. Ama bir bakıyor ki sadece Romalıların yaptığı gibi eğlencesini önüne koyalım, midesini ekmekle dolduralım. İyi de benim halkım birden fazla etnik grup ve inançla yaşıyor. Evet, belki midesi tok olabilir. Çünkü Hazreti İsa'nın İncil'de bir sözü var. İnsan yalnızca ekmekle yaşamaz diyor İncil'de. E sadece ekmekle yaşamayacak bunlar diyor. Bu nedenle bir kült oluşturuyor. Ve Komagene Krallığı e, ciddi anlamda Doğu ile Batı'yı sentezlemiş, multikültürlü e, ve bunu inanca da yansıtmış.
Hı hı.
Yani bir yandan işte e, Olimpos tanrılarını alıyor, bir yandan İran'daki kadim inançları Zervanizm, Mitraizm'i alıyor. Sentezleyerek e, muazzam bir krallık kuruyor ve olabildiğince savaşmayarak diplomasiyle yeri gelirse kendisi evleniyor, yeri gelirse kızını başka bir e, krallığın ona muazzam bir denge politikası bu ruhunda var.
Evet. Yine hep bu denge politikaları gereği bunu yapıyor tabii. Evet.
Çünkü Anadolu'nun birleştirici, bağdaştırıcı kültürünü Komagene Krallığı göstermiştir. Ama yine onların hakkından da Roma geliyor.
Evet.
Roma üzerlerinden silindir gibi geçmiştir.
Gerçi e, öyle olmuş. E, krallarında da bir miktar kibir yok değilmiş. E, yani o yaptırdığı kendini e, bir tanrılarla bir heykel ko- düşününce öyle bir i-
E tabii ilk arkeologlar öyle diyor, bir megalomanlık bu diye.
Eee, <chuckles> ama hani şimdi
Durumu da varmış sanki ama kralın yine de en azından halkına karşı. E, evet.
Evet, o kadarcık hakkı olduğunu Antiochos'un düşünüyorum. O dağların tepesinde o eserleri yaptırmış ama halkını mutlu yaşatmış ve bir barış iklimi kurmuştur.
Evet.
O kadarcık da hakkı olsun bence yani.
Olsun. Peki.
<chuckles>
Kıta değiştirip biraz Amerika kıtasına ve daha eskiye Azteklere gidelim şimdi.
Tabii.
Orada da çikolatanın biz bugün serotonin salgıladığını biliyoruz.
A, evet.
Orada da kakao kutsal. Acaba da onlar da kakao da mı bulmuş mutluluğu?
Evet, evet. Ay, b- orada bulmuş ama halka tattırmamışlar.
Hmm.
Mesela halkın kakao ve ondan yapılan çikolatayla, eee, irtibat kurması, diline değdirmesi, içmesi yasak. Mesela en son kralları var. Hani bu Hernan Cortez gelip de bütün krallığını başına yıktığı o İspanyol kaşif demeyeceğim, tam anlamıyla yağmacılar bunlar, konkistador diyorlar da. Eee, o orada da yine Mezoamerika, yani Amerika yerli kültürüyle Batı kültürünü, Roma'dan kalan Batı kibrinin çok ciddi anlamda çatıştığını görüyoruz. Kolomb zaten geldiğinde şey diyordu yerlilere, çocuk gibi bunlar diyordu.
Hı.
Batılılar her zaman kendi kültürleri dışında güç hegemonyasını anlamayanları çocuk gibi görürler. Montezuma işte, sözü uzatmayayım. Montezuma çok kral bir hareket yapıyormuş. Kendisi de kral, son Aztek kralı zaten. Günde elli fincan sıcak çikolata içiyor.
Sıcak çikolata. Bugünkü bildiğimiz haliyle mi kakaoyu?
Tabii, zaten böyle bunu daha sonra Hollandalılar bugünkü katı tablet hâline getirdiler. Onlar, eee, bu kakao çekirdeklerini topluyorlar, öğütüyorlar, mayalandırıyorlar ve ondan sonra köpürterek, eee, içiyorlar. Yani, eee, sıcak çikolata şeklinde Aztekler <unintelligible> Aslında Aztekler yetiştirmiyor.
Maya.
Mayalardan ithal ediyorlar, eee, ama Aztekler de çok ciddi kullanıyor.
Hı hı.
Sadece kral ve soyluların içme hakkı, ııı, vardır. Yalnız bugünkü bizim gibi içilmiyor, içine acı biber atılır.
Öyle mi?
Tabii, birazcık, emm, o orada mısır tabii buğday olmadığı için mısır unu konulur, içine acı biber konulur. Eee, vallahi, hani, artık karaciğeri ne hâle gelmiş ya da en- endorfin endorfin patlaması mı geçirmiş, hocalarım daha iyi anlayacaklar.
elli fincan diyorsunuz. Biraz vatandaşla da paylaşsaymış iyiymiş.
Va- yok, yasak. Eee, vatandaş, normal avam, eee, bu endorfinden faydalanamaz, eee, ve çok ilginç bir şey, bunu sadece içmiyorlar.
Faydalanamaz. Hoş değil.
Kakao çekirdekleri aynı zamanda para birimi olarak kullanılıyor. Mesela kayıtlarda ilginç o eee, bir nokta hindi. Hani o da şeyden, Amerika kıtasından Avrupa'ya coğrafi keşifler sonrasında gelen bir hayvandır. Eee, hani o da böyle herkes sevmediğine biz Hint'ten gelen diye hindi demişiz.
Hı hı.
Eee, Avrupalılar hani Türkiye diyorlardı bir ara. Böyle herkes birbirinin üzerine atıyor. Mesela bir hindinin pazardaki fiyatı, eee, yüz kakao çekirdeğidir.
Evet.
Avrupa'ya geldiğinde Kolomb, ııı, getirdiğinde önce kimse yüzüne bakmıyor bunların ama daha sonra İngiltere başta olmak üzere, eee, çok yaygınlaşıyor. Hollandalılar da Bir takım işlemlerle bugünkü bildiğimiz tablet çikolata haline getiriyorlar.
Keçi boynuzu çekirdeği gibi bir muamele galiba.
Aynen, aynen öyle.
Eski Mısır'dan da birkaç cümleyle söz edersek ama az zamanımız kaldı.
Mısır çok önemli. Mısır'ı hemen şöyle söyleyeyim. Mısır'ı es geçmememiz lazım. Mısırlılar hani akıllarını öte dünyaya takmış. Ee, hani mumyalamış herkesi. Önemli olan öte dünyadaki mutluluk diye biz biliriz, anlatırız. Herkes böyle bilir. Ama ben size şunu söyleyeyim. Mısırlılar aynı zamanda bu dünyanın da tadını almayı çok bilen kişilerdir. Yani bu iki e, çelişik durumu bir arada yaşayan ve bunu nasılsa birleştiren insanlardır. Mesela burası bir şey olarak düşünün. Ziyafet sofrası, davet ettiniz. Hepimiz oturduk, yiyoruz. Tam böyle gülüyoruz, yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz. Birden kapı açılır içeri. Böyle bir sedye getirirler. Orada mumyalanmış bir ceset e, ziyafetin ortasında. Yani zehir zıkkım oldu gibi düşünebiliriz. Ama hayır, o e, eğlenceyi arttırmak içindir. Bakın ey insanlar, sonunda bunun gibi olacaksınız. Şimdi bu neşenizi daha da katlayınız e, diye. Mesela Mısırların bir geleneği vardır ve Mısırların düsturu şudur: neşe içinde yaşa. Biz bunu papirüslerde, tabletlerde de bunu çok ciddi olarak görüyoruz. Bir de mezarlıklarda şunu söyleyeyim hemen. E, mezarlıklarda bir şarkı okunur. O şarkının sözleri şöyledir, çok kısa olarak Orta İmparatorluk döneminde. Yaşadığın sürece gönlüne e, uy, eğlen, karamsar olma, arzularını tatmin et. Dünyada olduğun sürece mutlu olmanın yolunu ara. Tam da programla ilgili. Çünkü kimse buraya, Batı dünyası diyorlar ölüler dünyasına, buraya mülk getirmez ve kimse buradan dönmez. Yatan ölünün ağzından şarkıcılar bunu okurlar. O yüzden Mısırlar aslında e, yine atıf yaparız programın içerisinde, mutlu olmayı da iyi bilen insanlardı.
Evet.